Çu here Beyram. Adam keçi. Gerçekten keçi. Oha.
Alo.
Beyri oradan düşersen poku yersin.
Merhaba. He, gece gittim. Dedim ya bunlar hiç sormadı. Ulan ne vicdansız çıktılar dedim. <laughs> Akşam mı söylediler, sabah mı söylediler?
Adam gerçek keçi.
Deseydi Sen ara.
Evet verici. O bardağı alsana Bayram. Ardır. Şêrî şêr. Tu ne şêrî, tu bizinî bizin. Ama kafama taş atmayasın orada. Lan. Aman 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 aman. Aman aman aman. <laughs> Beyro az kala gidiyordu.
Hey.
<laughs> Elim şey oldu mu?
Allah hacı.
Çok ucuz kurtuldum Beyro. Ben olaydım kafa üstü gelirdim.